Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. on dört yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir haftasında, yani yılın kırk altıncı haftasında kripto para sektöründe neler yaşandı hep birlikte bir bakalım. Öncelikle haberlerimiz Twitter'la alakalı olmakta. Twitter'ın C F O'su Ned Segal, şirketin bilançosunu Bitcoin gibi kripto paralara yatırmanın mantıklı olmadığını ifade etti. Şirketin C E O'su Jack Dorsey ise bir diğer şirketi olan Square'in merkeziyetsiz Bitcoin borsası T B D E X'i duyurdu. Uzun süredir de bekleniyordu bu ve bu T B D E X'in de white paper'ı paylaşılmış oldu. Amerika'dan devam edecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Yardımcısı Wally Adeyemo, Rusya'nın dijital rublesi hakkında konuştu. Adeyemo'ya göre Rusya'nın dijital rublesi Amerikan yaptırımlarından kaçınmasına yardımcı olmayacak. Bir diğer ülke İngiltere. Ee, İngiltere Merkez Bankası Başkan Yardımcısı kripto paraların büyük bir tehdit oluşturduğunu söyledi finansal sistemler için. Bununla birlikte İsrail kripto paraların düzenlenmesi için bir adım attı. Bu adımda kripto paraları kara ekonomide kara parayı aklamaya yönelik kullanımlarını önlemek için de İsrail kripto paralar için yeni kara para aklamayı önleme kuralları getirdiğini açıkladı. Arjantin kripto para gelirlerini vergilendirmeye başlayacağını açıkladı. Vergilendirme çalışmaları için yeni kurallar dizisi getirildi. Ve en son olarak da Amerika'dan vergilendirme için önemli bir tasarı imzalandı. Geçtiğimiz haftalarda Temsilciler Meclisi'nden iki yüz yirmi sekiz kabul oyuyla geçen tasarı bu hafta Joe Biden'ın imzasını alarak resmi olarak yasalaşmış oldu. Şimdi de ülkemize geldiğimizde Galatasaray'ın fan token'ı G A L Bybit'te listelenmeye başlandı. Bu sayede G A L token daha fazla yatırımcıya ulaşırken Bybit'te daha fazla kullanıcıya ulaşacak.
Kripto para borsası Coinbase sosyal medya entegrasyonuna başladığını açıkladı. Coinbase yatırımcıların fiyat grafiklerini ve portföylerinin görüntülerini sosyal medya platformlarında paylaşmalarına imkan tanıyacak yeni bir özellik duyurdu. Metaverse evreninin genişlemesiyle birlikte Facebook şirketi adını Meta olarak değiştirmişti. Meta, dokunma hissi yaratan yani haptik eldivenlerini duyurdu. Bu da Metaverse'te duyusal geri bildirim sağlayan eldiven anlamına gelmekte. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.